Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Solar Smash oynuyoruz. Dünyayı yok etme oyunu. Birinci bölümümüz olacak. Çok güzel bir oyun deneyeceğiz bugün sizlerle birlikte. Bu arada dün yüzümü gösterdim. 13 abone olduk. Bir kişi daha abone olmuş. Ona da buradan teşekkür ediyorum. 15 abonede kuşumu, 30 abonede toprağın yüzü göstereceğim. Hemen buradan da dünkü videoya gidebilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Biz sizlere emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını böyle verebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ben bu kadar kısa sürede böyle 13 abone falan olacağımı beklemiyordum ya. Benim bir arkadaşım var. 9 abone de bıraktı. 12-13 videosu var. 9 abone oldu ya 13 videoda. Yani emek vermezsen emek alamazsın. Yani emek vermezsen emeğinin karşılığını alamazsın. Hemen bu arada başlayalım sizi çok bekletmeden.
Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Toprak da yanımda, abone olup like atarsanız çok sevinirmiş. Hemen başlayalım. Özellikler var. Şöyle gösteririm biraz. Bakın burada meteorlar falan var. Kara delik var. Şimşek çarptırma var. Ayın dünyaya çarpması var. Roketler, füzeler. Lav parçaları falan. Dondurucular. Şunu bir şuradan çekeyim de. Sonrasında uzaylı canavarlar. Bu ne lan? Ay yeni bir şey eklenmiş bakın, böyle bir yer. Bilmiyordum. Bir şey
Bir deneyelim arkadaşlar.
Türkiye'yi bırak. Türkiye nerede Türkiye?
Nereden biliyor?
Türkiye'miz yok, Türkiye'miz. Heh.
Bir dünya yapalım.
Zaten dünyadayız.
O zaman şundaki dünyada olmayalım biz.
Dur bir. Arkadaşlar Türkiye'yi bulamadım. Galiba Türkiye nere lan? Türkiye çok uçak yer mi? Tamam.
Arkadaşlar yeni bir yılbaşı ağacı. Bir deneyelim.
Dur, deneyeceğiz. Burası nere? Amerika mı bura?
Amerika.
O zaman buradan bir Amerika'ya gidelim. Amerika da bir dolar düşsün.
İstanbul bile var.
Amerika, İstanbul Amerika'da değil ki. İstanbul Türkiye'de. Amerika'ya vurak da bir dolar düşsün şuradan. Bir ağaçla vurak. Aha, ağaç gidiyor.
Yılbaşı.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Zarar vermez. Şimdi dünya patlıyormuş direkt. Bakalım ne olacak. Hayır, öbür taraftan çıkma. Türkiye'ye zarar gelir. Gidiyor.
Türkiye inşallah bir şey olmaz. Buralarda bir yerden çıkacak. Buralarda çıkacak. Gidebildi mi? Kaldı.
Gitti mi? Bir bakayım.
Boş. Şurada kaldı, şurada. Çıktı lan. Oha, dünyanın... Uf, iyi. Bir de şuradan bir hediye kutusu atalım. Komple direkt şurası bir gitsin. Burası ne?
Arkadaşlar hediye kutusu da yenilenmiş.
Burası nere?
İstanbul.
Hayır toprak, her yer İstanbul değil. Ben buraya atayım. Ne olur? Kar topu. Kar gelsin. Belki sevinirler. Biraz fazla mı kar geldi ya? Donacaklar şimdi. Arkadaşlar ben oturuyorum. Bir kar gelmedi buraya ya. Burası galiba İstanbul. Şuraya kar ya. Kar gelsin. Tut lan balkona bak. Kar yağdı. <laughs> Saçmalama. Oha, çatılarda kar var. E var da o dünden kalmadır ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi İstanbul'a dar yağmış.
Allah.
Biz İstanbul'da oturuyoruz.
İstanbul'da az kar var.
Atlar var gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Tamam dur. Bu arada Türkiye neresi? Türkiye bura galiba.
Ben
Türkiye'ye zarar gelmesin. Şuraya bir kalkan atalım. Şimdi şuraya bir uzay istilası atak. Türkiye falan gelmesin. İyi, çok bir şey yapmadı. Bir de şu Amerika nerede Amerika?
abi, abi şu neden dönmüyor?
Bura Amerika değil mi? Ben şu Amerika'ya bir füze yollayacağım. Gönder şunu. Amerika bir dolar düşsün bir.
Dolar mı?
He. Bir şey oluyor. O. Abi ben bu kadar olacağını beklemiyordum. Biraz fazla olmadı mı? Amerika gitti. No. Abi. Lan dünya. Oğlum minnacık şey ne yaptı dünyaya? İnşallah bir şey olmaz daha. Bir şey diyeceğim. Dünya taş parçalarına döndü. Ya ben böyle istemiyorum. Baştan Türkiye kalsın. Türkiye kalsın. Nerede Türkiye'miz? Türkiye bura. Tamam. Amerika geldik yine.
Şuraya bir hediye kutusu adam.
Hediye kutusundan bir şey olmaz herhalde.
Noel Baba biraz hediye gönderdi şuraya. At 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 at.
Bir daha bir şey yapmasın hediye ha.
Ne? Ne oldu? Abi kalkan mı gönderdi? Abi ne oldu? Abi Türkiye'ye geliyor. Abi İzmir falan gitti. Lan gelme. Aa, ne oluyor? Lan başa sar. Abi bir şey diyeceğim. Ne oldu?
Oyunun sonunda
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz da bu ne ya? Biraz önce ne oldu? Amerika'ya gel şimdi tekrar abi. Nerede o Amerika? Geldik Amerika'ya. Bir tane atacağım şimdi. Çok büyük. Abi üstüne farklı bir he, hediye kutusunun içinden bir şeyler çıkıyor. Bakalım gibi lan o.
Arkadaşlar bu ne yapıyor?
At biraz şöyle.
Daha topu fırlat.
Fazla gelmesin de. Abi ne oldu? Dünyanın yarısı gitti. Oo. 510 milyon insan gitti şu anda. Bakalım Türkiye hayatta mı? Tamam, Türkiye buralarda bir yerde. Türkiye galiba buralar.
Türkiye gitti arkadaşlar. Türkiye
At lan şu bölgeye. At at at.
Hepsine daha yapsana. Çok da bir şey olmadı diyecek.
Ne oldu? Ne? Etraftan bir şey. Bu ne? Bir şey geliyor. Kameraya çarpacak. Lan geliyor. Kameranın içinden geçti. Yeter lan.
Arkadaşlar.
Yeter lan bu kadar. Burada arkadaşlar burada farklı gezegenler de var. Burada bir farklı bir gezegene gidelim. Bakın burada
Arkadaşlar şuna gidelim bakalım.
Mars bu. Yok, Mars'a gitmeyek ya. Dur bakalım.
Bence öbür haritalarda bir yer.
Dur bir. Jüpiter'e gidelim.
Jüpiter mu biraz?
Burada hepsini hep bunlardan kullandık ya.
Şunlardan kullanalım biraz da. Bak şurada bir ay vardı. Nerede o ay? Ya şu aydan fırlatsak bir tane. Mars'a ay gelirse ne olur denemiş oluruz. Geliyor mu?
Geliyor. Martay geliyor.
Bir şey diyeceğim, Mars. Yok, Mars değil burası, Jüpiter. Orada ay gelmedi. Dünya geldi. Dünya yarısı parçalanmış bir şekilde gidiyor. Bir şey diyeceğim, Jüpiter bu kadar mı büyük ya? Hatta kaç tane dünya varsa at at süreyi topladık geliyorlar. Kaç şey işte milyon falan insan yaşamadığı için hepsi sıfır burada. Adam düşmanları falan. Buraya patladı. Burada zaten bir işimiz yok bizim. Ne yaptık lan? Abi dur abi, ben bu kadar istemedim. Dur dur dur, yeter yeter. Ne yaptın sen? Ne oluyor? Hayırlı uğurlu olsun. Jüpiter'imiz gitmiştir. Dur şöyle bir yapmak. Taşları gönderelim Jüpiter'e. Bir şurada bir dondurucu şey yapalım. Jüpiter'e. Ne oluyor? Git. Aa, Jüpiter gitti. Tamam arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu video bu kadar olsun.
Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. İşte bu.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atın.
Biz sizlere emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını böyle verebilirsiniz siz de. Bu arada yorumlara şey yazın. Buradaki şeylerden hangisini sevdiniz? Buralarda da şeyler varmış bak. Bunlardan hangisini sevdiniz?
Arkadaşlar istiyorsanız azıcık daha oynayalım.
Yok, oynamayalım daha. Videonun sonuna gelelim. Hayır. Video. Toprak. Yarın seninle video çekme. Tamam dur. Arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmadıysanız hemen abone olup like atın. Yorumlara da buradaki neydi? Buradaki dünyalardan işte hangisini sevdiğiniz yapabilirsiniz. Yani yorumlara yazabilirsiniz.
Abi yeni dünya dermiş.
Tamam dur, bir yorumlara yazabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız her video atışımızdan haberdar olursunuz. Sonraki videolarımızda Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Her video.
Bay bay.
Bye bye.